Maçlarınızda yüksek şöhretli birilerini görüp onları kıskanıyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Bugün sizlerle beraber şöhretin ne işe yaradığını ve nasıl daha hızlı o seviyelere ulaşacağınızı gösteriyor. Hazırsanız başlayalım. Şöhret kupa yolunda olsun, ustalıklarda olsun, Lucky Star hediyelerinde olsun. Bir sürü yerde kasılabilir. Öncelikle Brawl Pass konusuna değinelim. Brawl Pass'te toplam 1000 kredi var beleşten ama bunu Brawl Pass eklediğimizde hemen görelim. Yaklaşık 3000 kredimiz oluyor. 3000 kredi az değil. İlk yöntem buydu. İkinci yöntem ise ustalıklar. Ustalıklarda çok rahat kredi kasılabilir. Gördüğünüz üzere mesela 200 kredi almışım ve 100 kredi almışım. Bir karakterden 300 kredi çok rahat kasılabiliyoruz. Ben bu seviyede çok büyük ihtimal kredilerle geldim. Çünkü krediler çok işe yarıyor. Bana karakter çıkmıyor. Size de öyleyse bu taktiği uygulamanızı tavsiye ederim. Üçüncü taktiğimiz Star hediyesi. Star hediyelerinden 500 kredi olsun, 200 kredi olsun, 100 kredi olsun, 1000 kredi olsun. Bu destansı, gizemli ve efsaneviye göre değişir. Mesela destanstan size 100 kredi çıkabilir. Gizemliden 500, efsaneviden 1000. Böyle böyle artar. Bu krediler özellikle çok önemlidir. Çünkü bir anda sizin karakter açmanıza sebep olabilir. Bu taktik de çok önemli. Böyle. Bu taktik de acayip işe yarıyor. Açıkça söyleyeyim, ben 2 ay önce toplam 43.000 falandım. 2 ayda, hatta bir ayda olabilir. Bir ayda buralara kadar geldim. Toplam kredi kaç tane açmışım göstereyim size. 50, 100, 150, gizemliden çıkabilir. 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, efsaneviden 1000 kredi çıkabilir. 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000 diye gidiyor. Daha çok var. Kupa da çok önemli. Bir diğer taktiğimiz ise dükkandaki bedava krediler. Bu az gibi gözükse de damlaya damlaya göl olur. 5 kredi 5 kredi derken artar. Mesela bana 600 altın dingo var. Bu yarın bugün 50 kredi, 100 kredi bingo gelebilir. Veya 5 kredi. Düşünsenize 100 kere 5 kredi geliyor. Toplam 500 kredi. Yani yaklaşık bir süper ender karakter açmanıza sebep olabilir. Tabi bu taktikler sıfırdan başlayınca çok işlemez. Sıfırdan başlayınca ne yapmanız gerektiği zaten çok açık ve net. Kupa yolu. Kupa yolunda çok fazla veriyor ilk başlarda. Hemen size göstereceğim.
Video fikirleriniz için yorumlara yorumunuzu bırakabilirsiniz. Bu kadar kupa kastım ki artık eskileri çok hatırlamıyorum. Kupa yolunda hem gizemli hem de efsanevi var. O yüzden kasmanızı da tavsiye ederim. Hemen geldik. Sıfırdan başladınız ve hiçbir şeyiniz yok oyunda. Ve hızlı kupa kasıyorsunuz. Zaten hızlı da yavaş da kassanız bir şey olmaz. Şimdi oha harbi bayağı varmış. Burada 160 kredi var. Görüyorsunuz 320, 350, 450, bak 350 kupaya kadar zaten bir sürü kredi veriyor. Sonra 430, 430, 200. Toplam 1000 kupaya gelene kadar zaten toplam bir 20 karakterimiz olabilir. Zaten oyun bu arada bedava şeyler veriyor. Kulüplerden kupa olsun, efsaneviler olsun. 8 gün ne kadar efsanevi gizemli de verecek. 500 kredi var burada. Bakın 925. Daha 2000 kupa. 2000 kupa çok kolay. Şöyle düşünün, 20 karakteriniz varsa her biri 100 kupa. 100 kupaya kadar zaten resmen bot geliyor. Bunu da unutmayın. Görüyorsunuz ilk başlarda çok fazla kredi veriyor. Bununla en az 30-40 karaktere kadar çıkabilirsiniz. Tabii sizin azıcık da şansınız olması gerekiyor. Mesela size bir hesap göstereyim. Bu benim hesabım. 2024'te açtım. Gördüğü üzere 27.318 kupa ve 57 karakterciği var. Mesela bu çok az bir sayı değil mi? Kupaya göre acayip az. Benim şansım yoktu açıkçası. Bir ilk zamanda Leon çıkardığı bütün şansım gitti. Hiçbir şey çıkmıyor, sadece 79 taş kostümler çıkıyor efsanevilerden. Siz bunun böyle olmasını istemiyorsanız yavaş yavaş kupa kası, hızlı kupa kasmak da çok bir şey yaramıyor aslında. Sana şu hediyelerden ben 30 tane açtım. Bilen bilir. Ama hiçbir şey çıkmadı. Bunun sebebi hızlı kupa kasmam olabilir. Yani yaklaşık bir ayda 10 bin 15 bin kupa kasıyorum. Çok hayvani bir şeyim açıkçası. Ama 50 binden sonra gerçekten çok zorluyor. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. İlk videomdu bu. Beğendiyseniz yorum ve kalp atmayı unutmayın.